Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün etsiz topalak çorbamız hem dağılmıyor hem çok lezzetli hem de doyurucu bir tarif. Yapmanızı öneriyorum. Bu şekilde yaparsanız kesinlikle dağılma olmuyor. Yapacaklara ve yiyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Dinlendirmiş olduğumuz bulgurumuzu uygun bir kabın içine yoğurmak için koyuyoruz. Yarım su bardağı un ilavesi yapıyoruz. Bir adet yumurta ilavesi yapıyoruz. Acılığı isteğinize göre ekleyebilirsiniz. Pul biber ilavesi yapıyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Yoğurma işlemimize geçiyoruz. Bütün malzemeleri özleşene kadar yoğurmamız gerekiyor. Burada yoğurma işlemi çok önemli. Bütün malzemelerin özleşmesi gerekiyor. Bir yemek kaşığı salçamızı ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Bu pozisyonda elinizi ıslatarak eğer yoğurursanız elinize yapışmaz, daha kolay yoğurursunuz. Ben biraz fazla yapacağım için bu kadar çok kullandım. Eğer siz az yapacaksanız 1,5 su bardağı yeterli geliyor. İnce bulgura yarım çay bardağı irmik eklemesi yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı da un ilavesi yapabilirsiniz. Yani malzemeleri düşürürseniz daha az kişilik yapabilirsiniz. Yoğurma işlemimiz bitti. Şu anda ellerimizi ıslatıp yuvarlama aşamasına geçiyoruz. Tepsiye bir miktar un koyalım ki birbirine yapışmasınlar yuvarladıkça. Boyutunu istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hem çok doyurucu bir çorba hem de çok lezzetli oluyor. Bu şekilde yuvarlama işlemimizi yapıp unlamış olduğumuz tepsimize atıyoruz. Boyutlarını dediğim gibi şişçe için kendi büyüklüğünü, küçüklüğünü kendinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Bu şekilde bitene kadar hepsini yuvarlıyoruz.
Ben boyutunu tekrar göstermek istiyorum size. Bu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Arada elimizi ıslatalım ki yapışmasın. Bir adet orta boy kuru soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Soğanımızı yağda kavuruyoruz pembeleşene kadar. Soğanlarımıza bir yemek kaşığı salça ilavesi yapıyoruz. Tabi su miktarına göre salça oranı değişebilir. Eğer suyunu fazla koyarsanız 1,5 yemek kaşığı ekleme yapabilirsiniz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Tuz ilavesi yapıyoruz. Kaynamakta olan suyumuzun içine topalaklarımızı yavaş yavaş ekliyoruz. Suyu kaynatalım ki topalaklarımız dağılmasın. Diğer bir püf noktası da çok fazla karıştırmayalım topalakların dağılmaması için. Hassas bir şekilde bir kere karıştırmamız yeterli. Orta ateşte 10 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Dağılmaması için ara ara kontrollü bir şekilde bakalım lütfen. Afiyet olsun diyorum.